Derneğimizin değerli başkanı ve yönetimi, çok değerli İzmir Hali esnafımız. Bu sabah sizlere bir merhaba demek için burada bulunduk. Sizlerle tanışma şansına sahip olduk. Halin tabii sebze meyve halinin bir şehir için ne kadar önemli olduğunu, oranın düzgün işlemesinin insanlarımıza gıda temini açısından ne kadar önemli olduğunu elbette biliyoruz. Burada ben e, güzel bir yer gördüm, güzel bir hal gördüm. E, tabii köklü e, Türkiye'nin en büyük en büyük hallerinden birisi. Esnaf da çok tecrübeli. E, dolayısıyla e, ortada çok büyük bir değer var. Ama tabii ki iyinin her zaman daha iyisi olmalıdır. Bizler her zaman daha iyisini hedeflemeliyiz. Mevcut sorunlarla ilgili üzerimize düşeni yapmalıyız. Konuşulanlardan aşağı yukarı durumu anladım, ne, ne ihtiyaçlar olduğunu. Ee, bunların e, üzerinde çalışabilmemiz için tabii seçimi geçirmemiz lazım. Ama e, hal müdürümüz olsun, ilgili daire başkanımız olsun zaten konuya çok hakimler. Onlar bir sürü şey takip ediyorlar. Biraz daha yukarıda idari kararlar, siyasi kararlar, belki mali kararlar almak gerekiyor. Bunları almak açısından da kendisini hale, pazarcılığa yakın hisseden bir belediye başkanı olarak üzerime düşeni yapacağımı şimdiden söyleyebilirim. En kısa zamanda inşallah yol problemi de, otopark problemi de, jeneratör de ve bütün diğer dışarıda yapılabilecek düzenlemelerle ilgili üzerimize düşenler neyse onları yapmak açısından da gerekeni yapacağız. Ee, tekrar teşekkür ediyorum bugün gösterdiğiniz konukseverlik için, güler yüzünüz için. Önümüzdeki günlerde inşallah işlerinizin daha iyiye gittiği, şehrimizin daha iyiye gittiği, Türkiye'mizde her şeyin daha iyiye gittiği günleri birlikte yaşarız. Bunun için biz üzerimize düşeni yapacağız, çok çalışacağız.
Kendilerine teşekkür ediyorum. Eski daire başkanımız Hakan Üstürk var burada. Onu da gerçekten
Esnafın başkanı Cemil Başkan! Esnafın başkanı Cemil Başkan! Cemil Başkan! İzmir'in gururu Cemil Başkan! İzmir'in!
Bayağı bir domates almışım, satabildiniz mi? Satabildiniz. E, fiyatı uygundu galiba. Uygun. Antalya'dan mı?
Antalya'da.
Var mı izninizde?
Teşekkür ederiz.
Seçimden sonra geleceğiz inşallah. Uğrayacağız, konuşacağız, sohbet edeceğiz.
İnşallah, inşallah.
Oldu mu? Ne isteğiniz varsa konuşacağız.
Başarılar diliyorum. Teşekkür ederim. Sağ olun.
O yüzden seçimi atlatalım. Ondan sonra en kısa zamanda böyle bir sizinle toplantı ayarlayacağız. Ben buraya geleceğim. Siz bana gelmeden ben size geleceğim. Ee, benden bir isteğiniz var mı, şartınız var mı diye karşılıklı konuşacağız.
Biz müdürüme iletiyoruz zaten, sağ olun.
Biliyorum, anladım ama ben de ayrıca dinlemek istiyorum. Ee, o zaman biraz daha derinlemesine şey yaparız. İşte bu pazarcı işler güzel. Ya nereden geliyor? Elbette. Soyadını şimdi hatırlamayacağım ama babası pazarcıydı.
Tabii. Yani Mardin'de mi yani?
Yok değil. Nereliydi çocuk? Uşaklı mıydı? Neydi? Öyle bir şey.
Hocam vardı. O, o dönemden çok Bayındır'da vardı. Yani
Ben Balçova'da oturuyordum. Balçova, Güzelyalı pazarlarına. Arada bir Hatay pazarına, bir de Eşrefpaşa pazarına çıkardım.
pazar desen anlarsınız artık bizim derdimiz ne gerçekten.
Anlamaz mıyım işte? <laughs> Anlıyorum. Ben halden çok alışverişim olmuştur. Böyle gür sesiniz oldu.
He?
Ne yapıyorsunuz böyle gür sesiniz?
Senin için vardık ya.
Hayır, gür sesiniz böyle.
He dedim sen demişsin şeyde stat yapacağım Karşıyaka'da Karabalarda boş yer çok.
Nasıl olur diye.
Bir tane de Karabalara yap millete.
Öyle mi?
Her yer boş, havalana yakın. He başkanım buraya gel.
Sinan Bey.
He. Abi nasılsın?
Önce bir...
İnşallah başkanım, inşallah başarılar dilerim. Allah utandırmasın.
Var mı isteğin?
Yok, Allah razı olsun.
Sağ ol. Hayırlı işler.
Hayat kadar acı biber demiş.
Çok güzel yaptık.
Aynen. Başkanımızı destekliyoruz ya.
Bana amcalar muamelesi yapmayın.
Aman aman aman. Hırsızlarla siz bir araya bir kefeye girmeyin başkanım.
Onlar hırsız.
Merhaba başkanım.
Deniz Hanım burada mı? Deniz Hanım. Boksörler.
Balıklarımız günebirlik hepsi taze. İstanbul Boğaz. İstanbul efendim. Kopara dediğimiz lüferin irisi olur.
Biraz aşağıdan git, biraz aşağıdan git.
Şu an tam mevsimi.
Başkanım, Tunç Bey geldiğinde beni benim üniversite mezunu, sosyoloji mezunu, sosyolog, belediyenin kurucu.
Başkanım tekrar hoş geldiniz.
Burada, bin iki yüzü burada. bin iki yüz başkanımla. bin iki yüz, bin beş yüz dedi. bin altı yüz diyor başkanım. bin altı yüz.
E, güzel ortama, bereketli ortama gelip sizleri ziyaret etmekten büyük mutluluk duyacağım. Tekrar teşekkür ediyorum bize eşlik ettiğiniz için, bizimle beraber olduğunuz için. Sağ olun hepiniz. Teşekkürler.